Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulü Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fi enel müçtehide hel yecuzu en yatedile indehu el emarat fil meseleti emla. Mute, e, e, müçtehide göre bir meselede emarelerin mutedil olup olmaması meselesinden bahsediyor. Yani denk olup olmaması meselesi emarelerin. Ecaze şeyhana demiş. Ebu Ali ve Ebu Haşim der ki böyle bir şeyin mümkünlüğünü iki şeyhimiz yani Ebu Ali ve Ebu Haşim mümkün gördü. Yani böyle bir şeyi mümkün gördü. Ve gördü ve gale şöyle diye dedi. Yekun el müştehidi inde tesabi el emareteyni muhayyeran beyne hükmeyhime. Emare, iki emare birbirine denk olduğunda müçtehit bu emarelerin iki hükmü arasında muhayyerdir. Tercih hakkı vardır. Tercih hakkı vardır diyor. Ve mena'a şeyhuna Ebu'l Hasan min zâlike. Şeyhimiz Ebu'l Hasan böyle bir şeyi kabul etmedi ve kâle şöyle diye dedi. Etmeyerek şöyle dedi. La budde min tercihin, tercih gerçek. Tercih olması gerekir. Demek ki muhayyerlikle tercihi şey, e, farklı olduğunu da burada açıkça görüyoruz. Muhayyerlikle tercih yok. Tercih daha güçlü bir kavram. Ve hüccetü men ecaz derken böyle bir şeyin mümkün olduğunu görenlerin delili, hücceti şudur. Enne men mena'a min zâlike, böyle bir şeyi kabul etmeyen kişi imma emne emne'a minhu min cihetil akli, ya bunu akıl cihetinden mümkün görmüyor. Bi en yec'ale istihalete zâlike Bir en yec'ale istihale ki böyle bir şeyin mümkün olmamasını ke istihaleti teadülü delaleti ve şüpheti, delaletle şüphenin birbirine denk olmasının imkansızlığına imkansızlığı kabul ettiği için
İmkansızlığından hareketle ve imkansızlık
imkansızlığı kabul ettiği için akıl cihetinden böyle bir şey. Yani evet, her ikisi aynı anda sahih olamayacağı için yani. Şüphe, şüpheyle delalet aynı anda sahih olamayacağı için, böyle bir şey mümkün olmadığı için diyor buraya hareketle. İşte hocam bir tercüme ederseniz arkadaş da düzeltir. Baştan. Evet hocam, bir toparlamamız gerekiyor, çok uzun. İkinci şey de seçeneğimiz de bu. Sen iyi bir delil var. Tevkifi yani. Ömer abi yazdın mı?
Ya da kısmındayım. Ev yemna'u.
Veya bunu sem'i bir delil sebebiyle kabul etmezler. Vel veçül evvel, birincisilerinin gerekçesi. Birincilerin, birinci gerekçe, birincilerinin gerekçesi yani. Birinci mesele, birinciler şöyle düşünüyor yani. Birinci, birincilerin gerekçesi batılın batıldır. Birinci gerekçe batıldır.
Birinci gerekçe batıldır. لِأَنَّ لَا نَجِدُ فِي الْعَقْلِ مَا يُحِيلُ تَسَاوِيَ الْاَمَارَتَيْنِ فِي الْقُوَّةِ. Oo, çok keskin bir cümle. Çünkü akılda kuvvet açısından emarelerin imkansızlığını bulamayız. La necidu fil akli ma yuhilu. İmkansız kılan bir durum bulamayız diyor. Tabii istihale, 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 muhal. Yok hocam, muhal. Tabii. Muhal. Muhal görecek bir şey yani. Eşitliğini muhal görecek bir şey. Ben hayal değil. Bunu iha, muhal, istihale bu. Çünkü yukarıda istihale dedi yani. Muhallik üzerinden gitti. Ve kâne zâlike min mucevvizâti zaten e, caizle muhal arasında götürüyor mesela. Ve kâne zâlike böyle bir şey min mucevvizatil ukuli akılların mümkünatındandır. Muhalinden değil mümkünatındandır diyor. Ela tera Ela tera ennehu la yemtenu indena en yuhbire ithnani biisbati şey'i ve binefi. Bize göre bize göre iki kişinin iki kişinin iki kişinin bir şeyin varlığı ve yokluğu hakkında iki kişinin farklı farklı tabii ki bunlar. Bir şeyin varlığı ve yokluğu hakkında haber vermesinin imkansız olmadığını bilmez misin? Bilmez misin? Ve yestebi na adaletuhuma ve sıdku li cihetihima. Ve sıdkun li cihet. Bize göre adaleti ve sıdkı, onlara yönelik sıdık, onlara yönelik sıdık, eşitken, eşit, eşit, eşit iki kişinin sıfat yapalım. Eşit iki kişinin. Bize göre adaleti ve sıdkı eşit iki kişinin bir şey hakkında, bir şeyin varlığı ve yokluğu hakkında ayrı ayrı iki haber getirmesi. Ayrı ayrı iki haber getirmesi imkansız olduğunu bilmez misin?
Ben işte kafadan okuduğum için şimdi <laughs> li hüccetihima mı acaba? Li hüccetihima mı? Hüccetihima mı acaba hocam? İşte bazen benim bu körlüğümün faydası oluyor. <laughs> Yönelik anlamda yani yönelik. Onlara yönelik sıdık ve bizim adalet anlamı. O başlığa da düşün o zaman. Orada da yüreccihu, yüercihu değil de yüreccihu olacak.
Ya heceti hemmadan kasıt ağızdan çıkan kelimeleri doğru. Yani kelime anlamında bir şey söylüyor olabilir mi? Ya çoğul. Ay,
Bence cihet ima sanki daha doğru. Sıdkun li cihetim. Onlara yönelik cihet. Önemli değil. Mana anlaşılıyor. Ve tetarad el emaratu dâletu ala cihe demiş bak. Til gıble ama gerçi burada cihetil gıbleti thümme leyse yüessiru sukutu fardı teveccühü fi bazı el mevadi fîmâ zekerna min cevâdi kevnil emarati mütesaviyeten fil kuvveti demiş. Tamam. Sıdkı lehçeti imam acaba? Lehçe daha dil anlamına gelir.
o zaman
Lehçe olabilir hocam. Sıdkı lehçetihima olabilir yani. Değişmez Ömer abi. Mana değişmiyor yani. Lehçe.
yok, söz, sözü doğru derler ya. Doğruluk söze isnat ediliyor ya hocam daha çok. Ya işte.
Lehçeyi e, söz anlamında kullanmıştır. Mümkün hocam. Bu dediğiniz şeylerin hepsi mümkün.
Ya ben şeyden dolayı özel yani şimdi hata bulacaksak metinde hani biraz da e, aç, e, ayan beyan bir hata olsun da yani.
Tabii tabii. Lehçeye yorumlayabiliriz. Lice, bak Ömer Hoca iyi dedi. Lehçe olabilir. Sıdku lehçetihima. Güzel. Arapça bu. Yani işte en iyisi kabaca okumak. Ben ben kabayı görüyorum. İnceyi hiç göremem. Genel anlam tuttu mu yetiyor. Ve tetaradu el emaratu daletu ala cihetil kıbleti.
Kıblenin cihetine yönelik emareler, kıblenin yönüne yönelik, yönüne yönelik olmaz. Kıblenin yönünü gösteren emareler, kıblenin yönünü gösteren emareler taarruz ettikten sonra, taarruz ettikten sonra sümme, taarruz ettikten sonra sümme leyse yüesru sukutu fardı teveccühi fi bazıl mevadi. Bazı yerlerde kıbleye yönelmenin düşmesine etki etmez. Bu durum bazı yerlerde kıblenin veya sukutu e, fardı teveccüh e, fi bazı mevadi, yani e, kıbleye yönelmenin farziyetinin düşmesi bazı yerlerde etki etmez. Kıbleye yönelme, burada fail şey ha, sukut. Kıbleye yönelmenin farziyetinin düşmesi bazı yerlerde etki etmez. Kime dekerna min cevazi kemil emarati. Buraya da üzere manası vereceksin. Fîmâ dekerna daha önce dile getirdiğimiz üzere min cevazi kemil emarati dile getirdiğimiz üzere min cevazi kemil emarati mütesabiyetin fil kuvvet. Kuvvet açısından emarelerin birbirine denk olmasına yönelik daha önce dile getirdiğimiz üzere şey üzere yani on, on, ondan dolayı yani. Eşit işte evet. Dile getirdiğimiz üzere emareler eşit olabilir. O halde ne olacak? Ee, yöne, kıbleye yönelmenin farziyeti bazı yerlerde düşmeyebilir. Bu bir etki, etki etmeyebilir diyor yani. Bazı yerlere etki etmeyebilir. Fi bazı oraya etki etmiyor Ömer abi. Cümleyi iyi anla. Düşme bazı yerlere etki etmiyor. Vel farku beynel emaret fi zalike ve beynel edilleti. Bu konuda emareler ile edille arasındaki deliller arasındaki fark şu şekildedir. Ennel edillete edille yecibu en yekune medluluha ala ma dellet aleyhi. Edillenin edillenin medlulü ne olmalıdır? Ala ma dellet aleyhi. Delaleti ne uygun düşmelidir. Edillenin medlulü delaletine düşkün, uygun düşmelidir.
Nasılsa öyle olmalıdır yani. Ala ma dellet aleyhi. Ve lev kâne mâ yedullu ale şey'i ve mâ lâ yedullu ala nefihi ve mâ yedullu ala nefihi tesaven fi enfusiha lekâne ed-delilâni sahihâni. Şöyle ki, şöyle ki bir şeye delil olan ve o şeyin aksine, nefine delil olan, bir şeyin sübutuna delil olan ve o şeyin nefine delil olan kendi zatlarında, kendi zatlarında birbirine denk olsa, bir şeyin aslına ve o şeyin bir şeyin varlığına ve bir şeyin yokluğuna, nefine yani delil olan iki şey, iki şey tabi burada iki şeyden bahsediyor. Bir, bir tanesi bir şeyin varlığına, diğeri ise yokluğuna delil oluyor. Bu ne oluyor? Mütesaviyen fi enfusihima, zatlarında birbirine denk olsa bu iki şey, lekâne ed-delileyni sahih, yani her iki delil de sahih demektir. Delillerden birisi ispat yapıyor, diğeri nef yapıyor ve ikisi de zatlarında birbirine de denk. Bu durumda ne olur? Her iki delil de her iki delil de yani kendileri olmaları bakımından birbirlerine denk, kendi özleri açısından, kendileri için olmaları açısından, kendi özleri açısından denkler. O zaman ne oluyor? İki delil de sahih. Ve fî zâlike husûlü meduleyhime cemi'an en-nefyü vel isbâtu. Bu durumda bu iki delilin bu iki delilin birlikte ispat ve nefi şeklindeki medlulleri ortaya çıkar. Bu durumda bu iki delilin birlikte nefi ve ispat medlulleri ortaya çıkar. Nefi ve ispat medlulleri ortaya çıkar. Yani bunlar ikisi de varlık haline gelir. Nefi ve ispat medlulü. Evet, husulül medlulihima cemi'an en-nefi ve yani o şey tefsir. Deliluhuma'nın, delileyhima, delil medluleyhima'nın şey tefsiri. En-nefi vel ispatü şeklindeki. Nefi ve ispat şeklindeki medlulleri yani. Birlikte ortaya çıkar. Nefi ve ispat şeklindeki medlulleri birlikte ortaya çıkar. Ke delili eddâli ala ennallâhu subhânehu ve teâlâ yestehilü en yura ve şübhete el mucibete en yura.
İşte burada mutezileliğini gösterdi. Ama yumuşak olduğunu da gösterdi. Görülür demedi, dikkat edin. O da mümkün, o da mümkün. İkisi de güçlü dedi. <laughs> Güzel. Ee, Allahu Teala'nın görülüp görülmeyeceğine, görülmeyeceğinin, e, görülmesinin mümkün olmadığına yönelik delil, görülme Allahu Teala'nın görülmesinin mümkün olmadığını delalet eden delil ve görülebileceğine yönelik görülebilmesini gerektiren şüphe. Ona yine de ikincisine görülebilmesi olayını yine de şüphe diye anladı ama mucip şüphe. Görülmesini gerektiren şüphe. <laughs> Ona şüphe dedi. Yine mutezile yani mutezile. Ama bunlar birbirine sanki denk gibi gördü. Bu ilginç. Tabi görülemeyeceğinizi düşünüyor. Ama bunu, bu e, mutezilelik de ciddi anlamda yumuşattı burayı. Ve, ve emmel emaretü, emareye gelince feleyse yecibu en yetba'a yetba'a huma mı acaba? Yetba'ha medluluha. Ha tamam. Emareyi medlulünün e, emareye medlulünün tabi olması zorunlu değildir. Emareye medlulünün tabi olması zorunlu değildir. Emareye medlulünün tabi olması. Çünkü delille medlul arasında zorunluluk ilişkisi varken emarede böyle bir şey yok. Zan. Bel aksine tucedu el emaretu el akva ve la yetbahuha medluluha. Daha güçlü bir emare bulunur. Fakat bu emareyi de medlule, bu emareye de medlulü tabi değildir. Yani daha güçlü emare olur ona bile, yani emaredir sonuçta bu. Güçlü de olsa. Örneğin kel gaym el ketif el ratıb fi zamani şitay, kışın görülen yağmur dolu yoğun bulut. Yoğun bulut. Gayma bulut mu diyelim, duman mı diyelim? Gaym neymiş bir bakayım. Duman mı acaba? Duhan. Duhan mı acaba? Tam bir bakalım gaym.
Bulut bulut. Sehap manası, sehap, sehap manasında bulut. Bulutmuş. Kara, kara duman.
Gaym, gaym şey ya, e, yağmur getiren bulut. Zam beyaz bulut, gaym siyah böyle hani kara bulut.
Kara bulut. Var var yani onun için. Velayet bahu el mataru ama peşinden mat- yağmurun gelmemesi. Ve bak şimdi başka bir şeyden bahsediyor. Ve yetba'u el emarete daifete medluluha. Şimdi güçlüye güçlüye tabi olmuyordu. Şimdi tabi oluyor. Ama yukarıya bazen de hocam. Be, bel gat tucid el emaretu el ekva. Ve e, bazen güçlü yukarıyadaki daha e, hocam yukarıdaki bazen güçlü emareler vardır ama medlulü takip etmez. Bazen de bazen de zayıf emareyi medlulü takip eder. Zayıf emare medlulü medlulü tabidir. Kel gaymil hafifi, buna ne diyelim? Bulutta karşılığı ne bunun? <laughs> Bunun bir ismi vardır da biz bilmiyoruz. Parçalı bulutlu gibi. Biz ne hocam abi? Parçalı bulutlu yine de bunu karşılıyor. Parçalı bulutlu olduğu zaman yağmur yağmıyor yani, doğru. İşte hatta güne, güne, güneş var, yağmur yağıyor. <laughs> Ondan bahsediyor yani. Zaten ondan bahsediyor. İşte bu e, ilk ikindi yağmurları var ya, öyle yani ilk ikindi yağmurları. Onun gibi. Vekat yuhbiru er-racülü vekat yuhbiru er-racülü el marufu bis sıdkı ve yekzibu. Bazen doğruluğuyla bilinen adam Ve yalan söyler. Yalan söyler, yalan. Ve yektibu, bizzat yalan söylüyor. Ya işte bunun için peygamberimiz emin insandı, bilmem neydi falan filan söylüyordur. Ya kardeşim adam kırk yaşına kadar hiç yalan söylememiş olabilir. Gerçekten de böyledir. Ama kırk birinci yaşında yalan söylemiş olabilir. Onun için Mutezile diyor ki mucize göstermek zorundadır diyor. Yani bunu bundan dolayı diyor zaten. Yani sebebi o. Efendim e, çevresinde emin tanınıyordu falan filan. Ya bunlar bunlar çok ikna edici şeyler değil. Evet. Ve gad yubi el maruf bil kizbi, yalanla meşhur bir adam feyesduku fî zâlikel haberi, bu haberde doğru olabilir. Yani o anlamda çok güçlü bir delil değil bu işte. Çok doğru sözdür. Tamam doğru yani bu bir adeten doğru olduğunu gösterir. Ama yanılmayacağı anlamına gelmez yani. Bu yalan söylemeyeceği. Ve ve yasduku fî zâlikel haber. Ama bu haber özelinde, bu haber özelinde doğrudur adam. Tabii. Kat var Ömer abi. Ve leyse fî tesavi emaretini fi kuvveti mâ yucibu usule medlulihi. Kuvvet açısından emarelerin birbirine denkliği, kuvvet açısından iki emarenin birbirine denkliği, medlullerinin gerçekleşmesini zorunlu kılmaz. Medlullerinin gerçekleşmesini zorunlu kılmaz. Yani illa emare var diye sonuç, orada sonuç alacaksın diye bir şey yok. Ama şeyde delilde sonuç alıyorsun. İllet de aynı. Velev vecebe husulü medluliha ma, eğer ema, iki emarenin medlulü de iki emarenin medlulünün ortaya çıkması zorunlu olsaydı ki bu da tahrim illetinin sıhhatinin ve sıhhati illeti ibahat, ibaha illetinin sahihliği olsaydı, yani böyle olsaydı bu da, yani bunlar birbirine çatışsaydı, hadi bakayım al başına belayı. Lem yelzem minhu husulü tahrimi vel ibahet ala şahsı. Tek bir şahsa, aynı şahsa, yani tek bir şahsa bu meselede bir şeyin haramlığının ve mubahlığının e, evet gerçekleşmesi gerekmez. Aynı adama ya hem haram hem haram hem haram hem helal hem haram diyemezdin yani.
Bel yekûnü yulzimuhu et-tahyir. Muhayyer bırakırdı onu. Muhayyerliği e, e, zorunlu olurdu. Muhayyerliği zorunlu olurdu. Leyse fî zâlike sübutun nakidi. Burada bir nakız da yok dedi. Yani aslında bunlar birbirine nakıs da olmuyor yani. Muhayyerliği koyduğun zaman tak. Muhayyerlik çoğu şeyi hallettiğini söylüyor aslında. Ara bir çözüm Hanefilerdeki vacip ve mekruh gibi. Fesat gibi yani. İyi okuduk. Güzel hocam. Teşekkür ederiz.